Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta izleyeceğiz. Roblox çekeceğim gene. Bir günde de Minecraft çekeceğim. Son diğer bölümde de Roblox çekeceğim. En çok beğenilen yanımda bugün kimse yok. Köylü var yanımda. Merhaba köylü de. Köylü merhaba de. Bugün yanımda köylü. Kardeşim var. Köylüye vurması. Şimdi video bastı bir yani başladık zaten. Arkadaşlar önce video başlamadan önce küçük bir şey isteyeceğim.
O abone olmayı.
Like ve abone olun. Bugün arkadaşlar diğer bölümde ev yapacağız. Bugün maden... Ben vurmadım abi. Git saldır ona. Madem vursun yoksa senin peşini bırakmaz asla.
Bu nasıl akıllı?
Maden buraya gel bir. Gel gel. Ben onu öldüreceğim. Dur, bak bu da durduğunda taş golem sana gelmiyor.
Yakup!
Seni öldürmem gerek. Yazık. Zırhlı kaldı. Taş golem. Paran var mı? Demirin. Sen taş golem olduğu için demirini aldı belki. Arkadaşlar bugün madem vurma gel madene gidelim. Meselen var mı?
28 tane var.
Kazma. Tamam gel.
Bakayım getirmişsin.
Arkadaşlar bugün bir yapta oynayacağız.
Kazmam var bekle.
Elmas ilk vuran kazanır. Elması ilk vuran.
Neredesin?
Buradayım. Elması ilk vuran. Biz arkadaşlar maden bulup geliyoruz. Arkadaşlar madeni bulduk. Oyna basın. Sen neredesin?
Buradayım aşağıda.
Basamayayım. Tamam gel. Dediğim gibi ilk elması vuran kazanır.
Kömür buldum milyonlarca.
Ha. Ya aşağıya doğru kırak gitsin. Maden.
Ne kömür topluyorum.
Aşağı doğru kır ama beni takip etme. İlk elması vuran kazanır. Sürebilmesi demiş. Madeni. Maden değil. Şöyle şu tarafta gitmeye başlayacağım.
Sen neredesin?
Aşağı iniyorum.
Oo, ben çok aşağı indim senin. Aa, lapis buldum ben. Maca evimizi büyü kitap basıyoruz ya, büyüler. Ölçümüz var mıdır evde? Hadi.
Hiç maden bulamadım ya.
Ben demir bir sürü buldum.
Yerin altına geldim bak.
Yer dibine girdim. Oho, ben bir sürü demir buldum.
Yakup 2 dakika canlı çalışsın.
Uy. Ha, niye? Hayır, maden hile yapmak yok. Hile yok.
Ne oluyor bana bak. Yağmur sesi oldu.
Karanlık olduğu için benimki de öyle. Aa, kömür. Ya ben de katman kayasına ineceğim ya. Suda nerede? Bir taraftan yapalım. Su odunları koyup ha, bunlar pişirdik mi? Ben de katman kayasına indim.
Aha!
Ne?
Kırmızı şeyler buldum.
Redstone. Bir saat sürecek elmas bulmaca. Ne? Burada üstümde kesin lav var. Şurada bırakalım biraz. Şuradan kendime Ulan ne yapıyorsun benim yerimde? Vurma.
<laughs> Ne yapıyorsun sen?
Burada bir yerde lav var Macan. Çekil olta. Çekil çekil. Düşeceksin. Lava düşeceğiz. Sularını alt. Atla. Ha bu.
Ah, lan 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 lan. Ölüyor ölüyor.
Çık çık çık.
Çıkamadım, öldüm ya.
Ya ne iyi. Kesin burada. Sen yeri biliyorsun değil mi?
Ha, evet biliyorum.
Aha demir.
Lavın üzerine taş koysana.
Şimdi alamadım ya. Kesin burada bir yerde elmas vardı. Aha.
Evet bilmiyorum artık yeri. Ha evet buldum.
Aha bir maden yeri buldum. İddia var, kesinlikle burada bir elmas çıkacak.
Ay creeper.
Şu suyu kapatayım ben. Hadi elmas. Çık bir yerden.
Yakup bulamıyorum yeri.
Dağda da ya bir yerde dağda.
Heh. Ve bana vuruyorlar.
Ya su elmas ne kadar zor bulunuyor ya.
Öldüm yine öldüm.
Ya nasıl? Ya benim düştüğüm çukura sen bence demir mi evde vardı galiba demir. Sonra su kovası kova yap, sonra su topla.
Yakup evlerin yanı şey doldu.
Ne?
Zombi.
Zombi bak.
Sabah yap.
Kapıyı kırıyor adam abi.
Akşam mı?
Hiç Akşam.
Uyu sabah yap.
Sen uyumalısın.
Ben de istedim biraz.
Canavarlar var. Tas kürem öldürdü. Abi tas kürem öldürdü.
Hadi şuralarda bir yerde bir elmas bulalım.
Yakup ben bulamıyorum ki, sen beni götürsene.
TP göndersene bir.
Ne?
TP.
Ne?
TP.
Asıl neydi adı?
TP yaz.
Teleport mu? Neydi?
Ah oldu.
Nerede?
Muhammed Teleport Yakup.
Neredesin yanında?
Gelmedim ki. Burada halayım.
TP yaz bir.
TP.
Evet. Galiba bir bozukluk var. 2 saate soyamaz bulacağız ya. Kesin oradaki ne bir tane videoda izlemiştim. Elması 2 saniyede buldular. Kesin onda bir kere.
Onlar elmas buldu.
Mod.
Ha bakayım. Ha işte üstünde. Kesin bu video izleyenler ya sapsar mısın? Üstte redstone vardı diyorlardı kesin yani. Biz arkadaşlar yavaşça video bitirek. Ben kardeşimin yanına gidip